Akbarım, e, Parev nasılsınız?
Parev. İyiyim.
Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Öncelikle vakit ayırdın, e, beni kabul ettin. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Eksik olma.
Ben teşekkür ederim.
Müsaade olsa ilk sualimi sormak istiyorum Akbarım. Dedelerini, yayalarını, mamanı, babanı tanıyabilir miyiz? Nerede doğdular? Ne iş yaparlardı?
Onlar, onlar Sasun'da doğdular.
Mezarları nerede? Buyurun Akbarım.
Mezarlıkları benim babamın, dedemin mezarlığı Bişeri. Bimer köyünde. Onlar aslı şeydeydi, Sasunlardı. O olaylardan sonra
Çok özür dilerim Akbarım. Şöyle yapalım. Babanızın babasının ismi neydi Akbarım?
Gragos.
Ne iş yapardı Giragos'tayda?
Şey, onlar çiftlerle, çift, çift, çift sürerlerdi. Yani tarlalarla,
Toprakla uğraşıyorlardı.
toprakla, toprakla uğraşıyorlardı onlar.
Öteki dedenizin ismi ne Akbarım?
O bir deden Pusro.
O ne iş yapardı?
O da topraklarla ev yaparlardı, inşaat işleri yaparlardı. Yani duvarlar örerdi o.
Onların mezarı nerede Akbarım?
Onun mazarı Fransa'da, Paris'te.
Tamam. Yayanızın ismi ne? Mamanızın mamasını?
Benim mamamın mamasının ismini hatırlamıyorum.
Problem yok Akbarım.
Hatır, baba, babamın mamasını hatırlıyorum.
Babanızın mamasını hatırlar mısınız? Maması. İsmi ne Akbarım?
İsmi Hezo.
O nerede yatıyor?
O Ermenistan'a gitti, orada rahmetli oldu.
Mezarı Ermenistan'da.
Ermenistan'da.
Tamam Akbarım. Babanızı tanıyabilir miyiz Akbarım? İsmi neydi? Nerede doğdu?
Babamın, benim babamın e, genç yaşta kaybettim. Yani öldürdüler babamı, dedemi. Ben o zaman on bir yaşındaydım falan. Babası, babamın ismi Gragos, şey Orhan'dı benim babamın ismi.
Tamam. Mamanızın ismi ne Akbarım?
Hatun.
E, babanız sağ mı?
Ba işte dedim benim babamı, benim babam sağdır.
Ha pardon, mamanız sağ mı?
Şimdi İsviçre'de.
Allah sağlık versin. Kaç yaşında mama?
doksan yaşında.
Ne zaman gitti İsviçre'ye mama?
Bin, ben ora, babam ben oraya evvel ben gittim, onları getirdim. yetmiş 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 ikide.
Ee, babanızın mezarı neredeydi Akbarım?
O Bişeri'de, köyde, Bimir köyde o mezarı orada.
Tamam.
Orada onu babamı dedemin orada, onlar çünkü orada ha, ha köyde he.
O, o acı şeye sonra geleceğiz Akbarım. Ona özel bir soru soracağım olaya. Tamam Akbarım. Peki ikinci sorumu müsaadenle sorayım. Sizi tanıyabilir miyiz? Nerede doğdunuz? Gençliğinizde, e, çocukluğunuzda nasıl bir hayat sizi bekliyordu? Şu an nerede yaşıyorsunuz? Ve çocuklarınızı öğrenelim. Buyur Akbarım.
Benim e, bin dokuz yüz elli dörtte Bişeri'de doğdum. Bimer köyünde. Doğduktan sonra ben orada on bir, on bir yaşına kadar e, kaldım. Yani çocukluğum orada geçti ama benim çocukluğum çocukluğumu e, ufaktım, ufaktım. E, aileme yardım ediyordum. Çift sürüyordum. Ben hatırlıyorum, çift sürerdim ben. yedi sekiz yaşından sonra çift sürerdik. Çiftten sonra hayvanları otlamaya götürürdüm. Yani öküzlerimiz vardı. Otlamaya giderdim.
Evet.
E, benim hayatım e, ilginç geçti. Yani ben bir ufak bir çocuktum ama bir, bir büyük bir insan gibi çalışıyordum. Yani
Çocukluk arkadaşlarınız kimlerdi? Var mıydı?
benim arkadaşlarım fazla yoktu. Ben çünkü e, sabah erkenden çifte gidiyordum. Tarla işlerle uğraşıyordum. Çifte akşama kadar eve gelmiyordum yani. Geç saat.
Gençliğiniz böyle mi geçti gençliğiniz?
Gençtim yani doğum, doğumdan yani yedi sekiz yaşından sonra on bir on iki yaşına kadar öyleydi. Ondan sonra olaylar oldu. Benim babam dedem rahmetli oldu. Olaylar oldu. Oradan biz İstanbul'a geldik.
Ha, kaç yılında geliyorsunuz İstanbul'a falan?
altmış altıda. bin dokuz yüz altmış altıda.
Tamam, ne yaptınız gelince İstanbul'a ayak basınca ne yaptınız?
Biz, biz ayak biz İstanbul'a bütün köyle beraber geldik.
İlk defa mı geliyorsun?
Biz orada e, aşağı yukarı
Ha, Barınç köyleriyle beraber, bizle beraber. Barınçlarla beraber.
yok, biz ilk evvela biz geldik. Barınç'tan sonra geldiler. Bizden sonra geldiler onlar. Biz altmış altıda geldik.
Tamam.
Olaylar oldu. Biz kaçtık daha doğrusu. Biz köyü bıraktık. Bütün oradaki hayler köyü bırakıp İstanbul'a İstanbul'a yerleş.
İstanbul'a nereye yerleştiniz Akbar? Ne yaptınız gelir gelmez İstanbul'a ilk geliyorsunuz?
Biz İstanbul'a gelir gelmez e, Patrikhane'ye gittik. Kiliseye. Patrikhane'ye gittik. E, bizi kabul ettiler oradaki hayler, Patrikhane'deki cem, cemiyetler. Orada kaldık. Ondan sonra Varto'da bir deprem oldu. Varto'da. O altmış altıda Varto'da bir deprem oldu.
altmış altıda.
Ondan sonra Varto'daki e, oradaki hayler, oradaki çevredeki köylerin hayleri yavaş yavaş e, İstanbul'a göç etti.
Peki ondan sonra ne yaptınız? Avrupa'ya mı gittiniz? Nasıl bir yolculuk?
Biz orada işte oraya yavaş yavaş orada yerleş, oradaki Tayganlar yardım ettiler. Oradaki hayları yerleştirmek için İstanbul'a. Çocukları okula yolladılar. Yatılı okulları yolladılar. Büyükleri ev bulup yerleştirdiler. İş buldular. Ee, e, bulana kadar çoğu aileler kilisede kaldılar. Kilis, Patrikhane, e, Kumkapı Patrikhane Kilisesi'nde kaldılar.
Orada sizden e, peki şeyi nasıl yapıyorsunuz? Banyo, manyo, yemek ihtiyaçları nasıl karşılıyorlardı sizin köyden gelenlere?
Öyle millet işte kendini siliyordu yani, bir, bir idare ediyorlardı. Bir türlü mecbursun artık. <laughs> Bir idare ediyorlardı yani, ne banyo vardı, bir tuvalet vardı.
Yani bayağı zorluk.
Yatma yeri nasıl? Yatma yerleri nasıldı?
Neyi?
Yatma yerleri nasıldı Akbarım?
Biz öyle öyle yerde kilisenin, eski kiliseler, kullanmamış kilisenin içinde yatıyorduk öyle.
Kumkapı'daki.
Kumkapı'daki.
Tamam, bu İstanbul'dan Avrupa'ya göçünüz nasıl oldu? Kaç yılından onu bir anlatabilir misin?
Onun İstanbul'da göçümüz böyle oldu. İstanbul'a, Avrupa'ya gitmek. Biz çok fakir bir aileydik. Geçimimiz çok zordu. Ee, ben biz, biz altı yedi kardeştik. Yani altı erkek bir kız.
Sayabilir misin Akbarım kardeşleri? Büyükten ufağa.
En büyüğü benim Antranik. Benim ufağım Arakel. Onun bir ufağı Sarkis. Onun bir ufağı Audis. Onun bir ufağı Lütfik.
Tamam Akbarım. Ee, siz şimdi oraya gittiniz. Nasıl bir hayat sizi bekliyordu Avrupa'da? Ne yapmaya başladın?
Ben şimdi oraya gitmek için çok çok zorluk çektim orada. Yani İsviçre'den, şey Türkiye'den başka yere gitmek sebebi böyle. Benim kardeşlerim okula gidiyorlardı. Kolej okullarına gidiyorlardı. Yani cemiyet, e, kiliseler yardım etti. Onların okula yerleştirdi. Yatılı okullar, Karagözyan'a, o birler, Nersesyan falan. Ben gümüş, gümüşçülükte çalışıyordum. Kalcılar Han'da. E, beni yanına koy. Kirkor Usta vardı. Taygan da orada. Kilisenin Tayganı'dı. Beni yanına aldı. Çırak olarak işte.
Kirkor Usta'nın soyadı neydi?
Kahya.
Tamam.
Çok kahya. Yanına aldı. Yardım olarak böyle göz kulak oluyordu. Biz Kürtçe biliyorduk. Türkçe de bilmiyorduk. Yavaş yavaş öğrendik. Git gel. Yavaş yavaş öğrendik. Ama ben çok okula gitmek istiyordum. Okula mamam, annem beni okula vermedi. Bilmiyorum diyor. En büyüğü sensin. Sonra o bilmiyordu. O da kocasını kaybetmişti. Çocuklar tek başına. Herkes kendini, o da kendisini kaybetmişti.
Evin reisi sizdiniz hani köyde.
Yani evin en büyüğü ben sözden bizde o zaman on iki yaşındaydım yani.
Mecburen.
Bayağı zorluk çekiyorduk yani.
Şimdi Avrupa'da e, hangi işe girdiniz? Ne zaman evlendiniz çocuklardan?
Ben yok ben şimdi sen nasıl gittin onu sorman.
Evet, buyur.
Nasıl gittim? Bayağı şey aradım yani çağrı gitmek için. Ben o zaman on yedi yaşındaydım. on yedi yaşında da gitmek zor. on sekizde olman lazım. Ee, biz Kumkapı'da kalıyorduk kilisenin yanında. Evde yağmur yağdığı zaman içeri yağıyordu. Bir de rahmetli ben vardım, annem vardı, rahmetli yayan vardı. Yani ondan sonra ben çalışıyordum, gelip gidiyordum. Çok fakirdik yani bir şeyimiz yoktu. Duyuyordum ki insanlar Avrupa'ya gidiyor. Hayat şartları, standart hayatları yükseliyor yani. Çalışıyorlar, güzel para kazanıyorlar falan. Ondan sonra ben o yavaş yavaş düşündüm nasıl gitmek için Avrupa'ya. Öyle düşündüm yavaş yavaş gitme nasıl. Sonra bir arkadaşlar buldum.
Oradan İsviçre'den bir fabrikada, fabrikanın müdürü e, vardı, istiyorlardı işçiler. Öyle tanışmayla onun sayesinden böyle onunla görüştük. İsviçre'ye gitmem için yardımcı oldu çok. Yaşım ufaktı, zor. Annem imza vermesi lazım pasaport. E, bayağı ekonomi durumumuz iyi değildi.
Evet.
E, bir, bir yerde ayarladık, bulduk. O müdürün İsviçre şeysinden sayesinde de yardım etti oraya almak için, iş vermek için. Öyle yani Allah tarafından bir bir kapı açıldı yani bizim için.
Kaç yılıydı gittiğinizde Akbarım?
bin dokuz yüz yetmiş bir.
Peki oraya indiniz, ilk gün ne yaptınız mesela? Nasıl bir hayat bekliyordu?
İlk biz gittik, yalnız ben yalnız tek başıma gitmedim. Biz birkaç arkadaşlara beraber gittik. Biz burada trenle gittik. Trenle Bulgaristan, Yugoslavya, İtalya, Milano. Sonra oradan da biz Lugano'ya gittik. Lugano'ya gittik. İlk gördüğümüz gittiğimiz zaman yerlerimiz vardı, yatacak yerlerimiz, eski bir evler vardı. Onlar ayarlamıştı. İş fabrikası vardı. Çorap fabrikası yap, çalışacaktık. Bir iş verdiler bize. Yani öyle yavaş yavaş kendi şey yaptık. İlk zamanlar çok zorluk çektik de orada. Lisan bilmiyorsun. Ufak yaşta hurbet, hurbettesin yani. Ee, orada bir çorap fabrikası, kadın için çorap fabrikası yapıyorduk.
Hangi işte çalıştınız orada?
Yani çorap yapıyorduk fabrika.
Emekli oldunuz mu Akbarım?
Emekli oldum he.
Peki hanımınızı ve çocuklarınızı tanıyabilir miyiz? Ee, isimleri, ne iş yapıyorlar çocuklar?
Benim hanım e, Şuşan'dır ismi. Benim oğlum büyük, Michele, Mikel'dir, Michel'dir, Michele. Kızım var Natalie, o bir oğlum da Stepan.
Ee, kaç yaşındalar? Ne iş yapıyorlar şu an? Evli, evliler mi?
Onlar onlar kırk beş yaşında benim oğlum havaalanında çalışıyor Lugano'da.
Evli mi?
E, yok evli değil, bekar.
Tamam, tamam.
Kızım evlidir, iki tane çocuğu vardı, şimdilik çalışmıyor. O bir oğlum da Stepan, iki tane, üç tane çocuğu var. O kendi dükkanı vardır, çalışıyor.
Allah bağışlasın. Üç çocuğun ismini öğrenebilir miyiz Akbarım?
Kimin?
Üç çocuk torunlarının ismini.
Ee, Nora, Amra, Thomas.
Şu an ne yapıyorsunuz İsviçre'de Akbarım?
Ben şu an bir şey yapmıyorum, emekliyim.
Tamam Akbarım. Bir e, çay molası verelim. Akbarım, çocukluğunda, gençliğinde hay yegelisiniz, okulunuz, kiliseniz var mıydı? Şu an ne durumdalar? Buyur.
Sen pardon bir daha.
Çocukluğunda ve gençliğinde köyünüzde Hay Y G S'si okulu, mezarlığınız var mıydı?
Yok bizim yok
Şimdi ne durumdalar?
yok bizim köyde dedim yani köyde şey yani bir şehirden bahsediyorum.
Bimeri'de.
Bimer'de.
O zaman Y G S var mıydı Bimeri'de?
Yok orada köyde falan okul yoktu. Başka yere gidiyorlardı. Orada hay okulu yoktu köyde.
Hay okulu yoktu. Dedenin zamanında var mıymış Hay Y G S'si okul falan?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Onu bilemem. Onlar onlar Sasun'daydı.
Tamam.
Bilmiyorum okul var mıydı.
Mezarlığınız var mı Akbar'ım? Mezarlık.
Mazarlıkları yok. Yok etmişler orada. Ee, bizim zamanımızda mazarlığımız vardı.
O zaman vardı.
Şimdi yok. Yok olmuş.
Ee, tamam Akbar'ım. Ee, askerlik vazifenize yol nereye? Askerlik yaptınız mı önce?
Ben askerlik İsviçre'de yaptım.
Ha, İsviçre'de yaptınız. Burada yapmadınız.
Yok burada yapmadım. Ben on yedi yaşına gittim buradan.
Tamam. Tamam Akbar'ım. Peki. Ee, şu an e, dışarıdasınız ama belki bilginiz vardır. Şu an Hay gençliği, e, İstanbul'daki haylar ne durumda? Gençliği, vakıfları, bu konuda bilginiz var mı?
Fazla bilgim yok bu konuda.
Ta- tamam Akbar'ım. Ee, peki bundan sonra yirmi dört saatinizi nasıl geçiriyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Sabah kaçta kalkıyorsunuz? Ne, neler yapıyorsun mesela bütün gün?
Yok benim e, sabah sabah kalkıyorum, şeye gidiyorum, spora gidiyorum. Haftada iki üç gün gidiyorum. Diğer günlerde arkadaşlarım var. Ben pazar işlerle uğraşıyorum. Antika şeylerle uğraşıyorum, eski şeylerle uğraşıyorum. Seviyorum. Ee, sağa sola gidiyorum.
Yani boş duran, durmuyorsun.
Boş durmuyorum yani.
Hareketli adamsın.
Pazar işlerle uğraşıyorum benim boş zamanımda. Pazar. Pazarlıcılık yapıyorum antika üzerine.
Ee, tamam Akbar'ım. Ee, bir de içeride